Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir bakıyorum da. Mesela ben <laughs> Roblox Brookhaven tanıtım videosu açmıştım.
Bakın burada otur var. Biraz oturan bulabilirim. Şu bu var yanımda.
Pardon. Ve burada 24 görüntülemeye gelmiş.
Ama gitmiyoruz. Buraya gitmiyoruz.
Yani 24 kişi izlemiş.
Neyse.
Abi. Gayet güzel bir sonuç arkadaşlar.
Kaydıraktan bir kayalım. Ana düşüyorum lan.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Tamam.
Demek bu Roblox videosunu çok sevdiniz.
Aa, oturma oturma.
O zaman ben de Roblox videosu çekeyim derim.
Olacak lan. Tamam.
Eğer Roblox videolarımı çok seviyorsanız ben de Roblox videosu çekeyim dedim. Ve çekeceğim bugün. Evet arkadaşlar. Roblox'umuza girelim. Roblox'taki Brookhaven'ımıza girdik. Bu arada buradan ev satın alınıyor. Size de onu göstereyim. Şöyle buradan ev satın alınıyor. Bakın şöyle bir şey çıkıyor. Tuşa basıyorsunuz. Sonra like'a basıyorsunuz. Ve burada bir sürü evler çıkıyor. Buradan istediğiniz evi satın alıyorsunuz. Mesela ben nasıl bir ev alayım? Böyle çok çeşitli çeşitli evler var. Ben şöyle bir ev almak istiyorum. Evet, böyle güzel bir ev almak istiyorum. Alacağım, yanlış söyledim herhalde. Valla bugün ne yapacağımı bilmiyorum. Fazla. Ha. Ben de oradaki kız gibi Slenderman olacağım. Onu diyecektim. Tabi olabiliyor muyuz? Ona bakacağım daha doğrusu. Yani dediğim gibi olabiliyor muyuz? Ona bakacağım. Bakalım, demek ki olabiliyoruz ama ben bilemiyor muyum? Ona bakacağım. Böyle bir sürü şeyler var. Filmler var. Evet, güzel güzel. İlk önce şuradaki şapkayı çıkartmak istiyorum. Ben şapka takmıştım. Neyse, ben belki oluruz. Olunca ben size gösteririm. Ve sonunda ben de Slenderman oldum. Ama maskeli Slenderman. Niye? Çünkü sokağa çıkma yasağı var. Bir de ben böyle maske taktım. Tam doğayı doğalı bir Slenderman. İstese bütün dünyayı yok ederim. Ama istemiyorum. Çünkü dünyada ben de yaşıyorum. Mantıklı bir sebep. Şimdi bizi hiç göstermeyen güzel bir araç seçelim. Yani Slenderman'ın aracı olacağı için siyah bir araç olması lazım. Aynı bunun gibi. Araç nerede? Evet, aynı bunun gibi. Yani vatandaş ya. Geleyim kardeşim, ben de bir vatandaş. Ha, Slenderman geldi lan. Ha, geldi.
Ne diyor lan bana? Açma bana. Of. Şey. Geldi vatandaş. Ben pompalı alacaktım. Gayet güzel oldu. Bir de alışveriş yaptık. Yani herif bizim dilimizden anlamadı ama olsun. Slenderman pompalı aldı ya. Keşke onu yok etseydi. Neyse. Videoda oldum anlamadı. Neyse. Dur bakayım. Bu arada videodasın. <laughs> Bence çok mutlu olmuştur.
Bence gayet güzel. Bakayım. Şimdi bu pompalı tüfeği aldım. Niçin aldım abi? Niçin aldım, güzel bir soru. Çünkü hastaları öldüreceğiz. Bebek öldürmek hoşuma gidiyor. Şuradan bebekleri alacağız. Pataküte ağızlarına vuracağız. Çünkü biz neyiz? Slenderman'iz. Hadi Allah şifa vereceğiz unutmayın. Aracımızı park ettik. Bir Slenderman ne yapar? Şerefsizlik yapar. Tövbe tövbe, tam da neyse. <coughs> Hemen gidelim. Mesela bebek kısmı nerede? Burada mı? Bebek kısmı burası mı? Bebek kısmı burası da değil. Burası da değil. Burası da değil. Bebek kısmı nerede? Burası mı? Bakayım. Yo. Bebekler. Deniz geliyor. Kaçın. Buraları değil abi. Neredesin ya? Tövbe. Heh, ne boy. Tamam. Bebeklerin olduğu yere geldik. Şöyle. Bir tane bebek aldık. Tamam. Şöyle sen bebekini kız bebek de var. Dur, mermim bitti 2 saniye. Mermim bitti, dur. Mermim ne kadar yavaş doluyor ya. Ha tamam. Kafana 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 kafana. Tamam. Öldürdüm onları. ERKAN KOZAN neredesin? Söyle. Şimdi herkes bir oldum anladı ya. Hastanedeyim. Dur bakayım, hastaneden çıkalım şimdi, hasta dersek hasta olduğumuz zanneder bu sefer doktorlar vesaire şeyler gelir. Polisleri çağırırlarsa boku yedik yani. Tamam. <laughs> Ya bebeklerin ölümünden sorumlu Azrail'in yardımcısı ERKAN KOZAN. Tövbe. Heçele ne ya? Anlamadım ki. Acaba bu videoyu yayınlar mıyım? Bence yayınlarım ama bilmiyorum. Azıcık kötü oldu. Ama olsun arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz videoyu. Tamam. Buna bin. Bin. Binsene. Biner misin abicim? Abicim biner misin? Niye? Daha demin sürmüştün. Heh tamam. İndi. Oh ana. İnşallah görmemiştir abi. Yanında karakol varmış.
Kaç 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 kaç. Anda karakol varmış ya. Kaç oğlum, bas gaza yavrum, bas gaza. Bas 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 bas. Bas oğlum, bas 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 bas. Yanında polis karakolu varmış, biz gittik soygun yaptık ya. Ya böyle şey olmaz olsun. Bu arada ben size banka soymayı öğretecektim. Öğretememiştim. Sıkıntı oluşmuştu. Onu inşallah yine sıkıntı oluşmazsa yaparım. Şimdi. İnşallah oluşmaz abi. Şöyle tamam. İndik. Bunun için dediğim gibi bankacı olmanız. Aa, ne yapıyorsun ya? Şöyle bankacı olup yeşil kart almanız lazım demiştim. Tamam, aldık yeşil kartı. Abi. Yeşil kart aldım. Şimdi hemen çıkacağım. O 3 kere yeşil kart mı aldım? Oyuna bir şeyler oldu abi. Neyse. Herhalde yanlışlıkla 3 kere bastık. Şuraya bomba koyacağım. Hadi. Heh, koydum. Patlatıyorum. Patlatamıyorum. Patlatıyorum. Açıldı. Girelim. Parayı alalım. Aldık aldık aldık. Hangisiyle acaba kapıyı açsak? Şunlar. Slenderman soygun yaptı oğlum, ecelimiz geliyor. Gidiyor. Artık bankadayım abi. Sen beni bulana kadar. Aha, polisim. Oh, polis polis polis. <laughs> Çok polis. Bu nasıl polis lan? Abi biz buna yakalanırız. Sen nasıl bir polissin lan? Önünde banka soydum oğlum. Ne kadar şapşal bir polissin sen. Lan herifin önünde banka soyduk, herifin ruhu bile duymadı. Çok saçma değil mi ya? Evet arkadaşlar, bu videoya en az bir like gelsin ya. Gözünü seveyim ya. Bir like çok fazla bir şey değil. Ben zaten parası için çekmiyorum. Öyle bir şey olsa katıl tuşu olurdu. Yani katıl tuşu olmadığına göre ben zaten parasına göre çekmiyorum. Eğlencesini açtım bu kanalı. Zaten parasına olmasına o. Ben yani bu kanalı paralaşmadım. Öyle diyeyim, sırf eğlencesini açtım yani ben bu kanalı. Daha ben bu videoyu yüklenmeyeyim ya. Neyse. Çok garip bir video oldu. Seyredelim ilk önce, sonra yüklerim. Şuradan şöyle bir dönelim. Ya bence bu kadarlık yeter ya. Bakayım. Oha, 13 dakika video olmuş. Bence çok yeter abi. Bugün neler yaptık? Slenderman olduk. Banka soyduk. Onu göstermemiştim.
Bir de kargocudan pompalı tüfek aldık. Şöyle fazla toplum içinde göstermeyeyim. Sıkıntı yaratmasın. Allah. Abi polis polis polis. Kaç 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 kaç. Tamam. İki fazla toplum içinde göstermeyelim dedik. Polisin yanında gösterdik. Dur şunun içine gireyim. Şöyle. Tamam. İşte öyle şeyler yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.